Merhaba arkadaşlar. Gönül Sarayım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir tepsi hazırlığım vardı. yirmi adet bitki. Bakalım kaç tane olmuş. Bunu böyle hazırladım. Sizinle beraber bir video açayım dedim kısa. Hem de tanıtayım dedim. Sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şurada kaktüs koydum. on altı. Bu minik örtücü türden ekledim. Pıtır pıtır çiçeklenmişler. on yedi. Bu çiçekleri iki adet, biri verigatalı, biri normal düz olandan on dokuz. Bu yirmi. Bir tane balda ekledim arkadaşlar. Böyle çiçeklenmiş, artık açacak. Kökü var, bibişleri var dibinde. Bir adet onu ekledim. Bir tane sevda, kara sevda ekledim. Bir tane bir arkadaştan ekledim. Bir tane e, leş kaktüsü ekledim. Şurada graptomuz var yine köklü. Grapto iki tane olması lazımdı. Bu arada bir yerdedir. İşte böyle arkadaşlar. yirmi diyoruz ama yirmi beş otuzu buluyor. Böyle bir tane örtücü ekledim. Prenses çamı ekledim. Evet, graptonun biri buradaymış. Bunların çoğu hediye arkadaşlar. yirmiden sonrası artık zaten hediye. Böyle bir tane örtücü köklü. Bu esmer bordo renkli olandan gül, gül gibi örtücü. Bu da kırmızı jelibonumuz. Burada stahli var. Şu değişik arkadaştan var. Şu pıtır pıtır olandan var yine. Aşkın gözyaşları. Büyük yeşil yapraklı olandan. Şurada bir örtücümüz daha var. Bu da bordo rengini alıyor arkadaşlar. Oyalı gibi. Şimdi rengi biraz açılmış ama kışın daha güzel renkleniyor.
Evet arkadaşlar. Burada Pollux var. Burada perlemiz var. Bunun ismini bilmiyorum ama burada bir tane tırnaklı ojeli olandan e, Semper var. Letizia. Şunu da bilmiyorum ismini. Şu Letizia. İşte böyle arkadaşlar. Mirinamız var. Bronzeler artık çok güzel renklendi. Evet arkadaşlar, isteği olan tekrardan ekleyebilirim. Şundan istiyorum dediklerinde tabii ki ilave yapabiliyoruz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.